Teknoloji.
1 milyar dolarlık bir roket gemisi. Yani bir gün sizi yeni evinizde 500 milyon dolarlık bir biyosferde yaşamak üzere Mars'a kadar götürecek
Sunucuyu değiştirebilir misin?
Ono.
olan devasa bir teknoloji. İnanılmaz. Bu video boyunca geleceğin ne kadar muazzam olacağını göstereceğiz size. Nesli tükenmiş türlerin nasıl hayata döndüğünü göreceksiniz. Gelecek ayağınıza geldi. Sizi her yere götürebilecek uçan arabalar ve çok
Yine Yakup TV olduk harbiden ya.
daha fazlası. Yok artık. Her şey bu 1 dolarlık ışıkla başlıyor.
Oyun bozuk galiba ya.
Bunlardan milyonlarcasını birleştirdiğinizde insanlığın geleceğini simüle edebiliyorsunuz. Veya Mars'ı. Bu videoda size gezegendeki en fütüristik teknolojiyi göstereceğim için oldukça heyecanlıyım. Sırada 10.000 dolarlık bir teknoloji olan Neuralink var. Beyne yerleştirilen ve buradaki Noland gibi insanların dünyayla yeniden bağ kurmasını sağlayan bir bilgisayar çipi.
10.000 dolar.
Yani boyundan aşağısı felçli.
Evet, yaklaşık 8 yıldır hayatımda bir amaç bulmaya çalışıyordum.
Ve sonra Neuralink takıldı. Ve peki bu neyi değiştirdi?
Birinin bilgisayarda yapabildiği her şeyi yapabiliyor.
Ayrıca bunu sadece beynini kullanarak yapıyor. Düşüncelerinle mi hareket ettiriyorsun?
Evet, öyle.
Acı bu nasıl oluyor ya? Ben buradayım işte aga.
Beyninle bir mesaj gönderir misin?
Tamam.
Elleri felçli ama hareket etmediğini görmeniz için yine de çekin.
İnanılmaz bir olay ya.
Ve Noland'ın beynindeki nöron ateşlemelerini kullanan Neuralink bu sinyalleri hareketlere dönüştürüyor. Zihniyle az önce selam yazdı. Bu bir tek bana mı acayip geliyor ama hepsi bu kadar da değil. Yani sol diye düşünüyorsun ve sola dönüyorsun.
Oğlum oyun oynayalım, oyun
Sol, sağ, sakın ölme.
Lan.
Oğlum hep hayal
Aa, hayır.
İşte oldu.
Sadece
ettiğimiz olaydı lan bu. Zihnimize göre oyun oynamak.
zihnini kullanarak bizi resmen darmadağın etti.
Böyle bir şey yapmamı sağlayacağı aklıma gelmezdi.
Ve gelecek teknolojisi sadece zihne değil, Kai gibi insanlar için vücuda da yardımcı olabiliyor. Kolsuz doğan ve maalesef yol kenarına
Eray, günün birinde gelecekte böyle implant olur mu bu Cyberpunk evreni gibi?
Abi baksana zaten olmaya başlamış ki.
terk edilen 12 yaşında bir çocuk.
Kocaman bir taşak taktırıp kendimi markete göndereceğim ya o implantlarla.
Kai bu
Ya niye kanka, niye böyle bir hayalim var? Ben onu da anlamıyorum sende.
Hasta bir pezevengim çünkü bunu yapmak zorundayım.
O doğru. Doğru yapabilirsin.
protez takılacak sanıyor.
Çok zor.
Ve aslında bir sette olduğundan ve en gelişmiş biyonik kolun takılacağından haberi yok. Doğrudan bir süper kahraman filminden fırlamış 25.000 dolarlık bir biyonik bağ. Hadi sürpriz yapalım. Merhaba Kai.
Merhaba.
Bize biraz kendinden bahsedebilir misin?
12 yaşındayım. Çin'den evlat edinildim.
Kai onun Jimmy olduğunu bilmiyor.
Annen bana kanalın büyük bir hayranı olduğunu söyledi.
Yok artık.
Vay.
Evet ve aslında takılacak kol buydu. Ama ben bunu layık görmedim. Bu yüzden sana bir hediye aldım.
İnanamıyorum.
Bu gezegendeki en fütüristik biyonik kol. Annem bana spor yapmayı, aktif olmayı çok sevdiğini söyledi. Bu kol yapmak istediğin her şeyi kolaylaştıracak.
Hayatta inanmam.
Bu kolun harika yanı şu ki içinde sensörler var ve hiçbir şeyi zorlanmadan elini kullanabileceksin. Sensörler sinirlerini algılayacak.
Olaya bak.
Acayip havalı değil mi?
Evet.
Oo, şuna bak.
Şuraya bak.
İşte tahta parçası, bakalım tutabilecek misin? İşte bu. Acayip çılgınca değil mi? Elimi sıkmayı denemek ister misin?
Vay be, çok havalı.
İşte oldu, şuna bak. Ve Beast logosunu istemezsen çıkarabilirsin.
Asla çıkarmayacağım.
<laughs>
Bu hayatımın en güzel günü. Çok mutluyum. İnsanlara yardım ettiğin o kadar çok videonu izledim ki ama bana yardım edeceğini hayal bile etmemiştim.
İşte buradayız. Tabii bu biyonik kol hayat değiştiriyor ama 150 bin dolarlık uçan arabanın yanında solda sıfır kalır tabii.
Nasıl uçan araba? Abi uçan araba yok ya. Uçan araba Yok.
var.
Sen buna binemezsin ha.
İstemiyoruz bu.
Kanka acaba yürüyen uçak çıkar mı ya? Ben çok
geçebilir mi?
Ha, elbette.
Taşak yapacak mı acaba biri ya?
Bir şekilde sen
Helikopter kardeşim bu.
Aynen öyle.
Sokak helikopteri lan bu.
He. Almış helikopteri, uçan araba diyor.
Kazanırsan sana 1 milyon dolar
Kazanırsan bana 1 milyon dolar mı vereceksin?
Ya tamam, konuşma kardeşim, hadi kaldır uçağı ya, hadi
Pekala başlayalım o zaman. İşe gitmek için yarışacağız ve hangisinin daha hızlı olduğunu göreceğiz.
Öyle yavaş yavaş açıyor poşeti.
Uçan araba mı yoksa normal araba mı? Pekala, yarış başlasın. Tamam. Vay canına.
Tam yanında.
Resmen uçuyor.
Ne? Az önce okyanusa doğru mu saptı?
Ha, evet, yola ihtiyacı yok ki.
Ama bu hile.
Bunun gerçek bir test olması için bütün trafik kurallarına uymamız gerek. Bakın dur tabelasında duruyoruz. Şimdi geçebiliriz ama uçan araba dümdüz gidebiliyor.
Oğlum,
Bu yüzden insanlar geleceği hayal ettiğinden beri uçan arabalar hep gündemde olmuştur. Aa, onu görebiliyorum.
Oo, işte o.
Bekle, çoktan yolu yarılamış olabilir.
Nasıl ya?
Daha yeni başladık.
Acele edelim.
İşe gidiş yolunuz yarı yarıya kısalırsa her gün ne kadar zaman kazanabileceğinizi bir hayal edin. Çünkü araba sürmek yerine oraya uçabiliyorsunuz.
Yılda 1000 saat falan.
Ha, o kadar olmayabilir.
Hiç hesap yapmadım ki.
Bu 150 bin dolarlık uçan araba birazdan göreceğimiz 1 milyar dolarlık roketle kıyaslanamaz bile elbette. bu Daha başlangıç.
Hadi buyur.
Bu alet çok hızlı geldi. Buyurun. Oh, vay be. Sahilde olduğumuzu unutmuşum. Jimmy'nin yetişmesine imkan yok.
Jimmy bence 1 milyona veda et.
Evet. Neyse ki o kazanırsa 1 milyon vereceğimi söylemedi. O 1 milyon dolar vereceğini söyledi. Aman birini ezmeyelim de. Ha işte orada. Ne zamandır buradasın?
10 dakikadır.
10 dakika mı oldu?
Kesinlikle.
İnanamıyorum. Sizi bilmem ama ben bir gün bunlardan
Yani güzel icat da hocam. Ben buna mesela uçan araba demem ya.
Ne dersin buna?
Uçan drone.
Minikopter.
Yok, sürülebilen drone.
Neye uçan araba dersin?
Sana ne? Mesela
4 kişi taşırsa olur mu?
Mesela kanka hayır, imalı soruyorsun. Mesela Porsche arabası uçunca ben ona uçan araba derim.
Hayır, Neye uçan araba dersin diye mantıklı bir şekilde sordum merak ettiğim için.
Havalı olsun.
İma etmedim. Çünkü mantıklı geldi söylediğin harbiden.
Ben de katılıyorum.
İmalı sordun
Ben de buna bu arada bir şey söyleyeceğim. Gerçekten de ben de böyle bir şey demem ya. Diye ses çıkartan araba mı olur? Ben biraz daha sessiz bekliyorum mesela uçan arabaları.
Elektrikli.
birini kullanacağım için çok heyecanlıyım.
Bizim yine cahillik yermiyor mu?
Ve gelecek için henüz heyecanlanmadıysanız yakında işe jetpack'le gitmeye ne dersiniz?
Yarım milyon dolar fiyatla satılan
Bu gereksiz olmuş.
Ya evden Iron Man gibi çıkılır mı kanka?
bu bölüm.
Ben böyle çıkmam Eray ya.
Bu bölüm gereksiz olmuş.
Sana geldim şöyle kapıda alır mısın beni böyle?
Almam <laughs> Almam.
Almazsın kanka.
Bu harika jetpack saatte 120 kilometreden fazla hız yapabiliyor ve 5 kilometrelik menziliyle işe gitmenin tartışmasız en hızlı yolu.
Ben çarparım bununla
İşteyken mutluyum.
Ama çok oğlum güzel de duruyor ha.
İyi ki geldin.
Ulaşımın geleceği sadece gökyüzünde değil, aynı zamanda yerde de ve 1 milyon dolara dünyanın en hızlı arabasına sahip olabilirsiniz. Ve içine binip süreceğim. Bu hem dünyanın en hızlı arabası.
1 milyon dolar.
Oh, amanın çok çabuk hızlanıyor. Hem de öyle bir vakum gücü var ki baş aşağı sürülebiliyor.
O ne demek ya? Ama.
Ya, tamam.
İnanılmaz. Jimmy şu an baş aşağı dönüyor.
Nasıl yani?
Bu kesinlikle korkunç.
GTA 5 mi?
Ama normal bir arabada olmak kadar değil.
Bu çok acayip.
Şu an yer çekimine meydan okuyor.
Aa, vücudumdaki kanın kafama hücum ettiğini hissedebiliyorum. Bu alet onu resmen baş aşağı sürebilmenizi sağlayan çok güçlü iki vakum farına sahip.
Kanım dondu.
Ama çok uzağa götüremiyor. Ve bu arabanın maliyetinin 10 katı olan Mercedes bu konsept arabanın
Lan bu Photoshop diyorlardı buna. Bu gerçek miymiş bu haber?
Oğlum bu 15 senedir Facebook'ta dolaşan
Gerçekmiş.
Evet oğlum.
Mi?
Lan ben bunu 15 sene önce gördüm Facebook'ta.
<laughs> Evet ama.
2020 yılındaki uçan arabalar modeli buydu.
Evet 2020'de bu çıkacaktı, çıkmadı.
Oğlum gerçekmiş. Gerçek o haber harbi lan.
Gelecekteki fiyatını 10 milyon dolar olarak belirledi.
Bu diyelim ki birkaç yüzyıl sonra fütüristik bir araba vizyonu. Ayrıca Pandora evreninden ilham alıyor. Daha çok bir canlı gibi yani.
Yani eğer dokunursam...
Size tepki verecektir.
Hadi buyur.
Vay canına. Onu seversem ne olur?
Evet görüyorsun. Hoşuna gidiyor.
Bu tamam. tamam.
Gereksiz ama ya.
Bu canlıyla bir tur atabilir miyim?
Ya yürü lan çok iyi oğlum.
Biraz eğlenelim. Tek yapmanız gereken ileri gitmek için ileri doğru bastırmak.
Bak bak.
10 milyon ne?
Çok acayip değil mi? Durmak için geri çekiyorsunuz ve üst kısım dönüyor. Böylece yanlamasına sürebiliyorsunuz.
<laughs> İnanmıyorum ya.
Bu koltuklar kalp atışınızı ve
Lan ne ya, adam yapıyor ya işte amına koyayım ya.
tüm hayati değerlerinizi ölçüp her şeyi otomatik ayarlıyor. Sıcaklığı sizin için otomatik olarak değiştiriyor. İzleyin.
Ne? Yani teoride ben de sürebilirim.
Ha, evet sürebilirsin ama bu araba 10 milyon dolar değerinde, haberin olsun.
Öyle mi?
Evet.
Şu an sol elimle mi sürüyorum?
Gerçekte düşünmek lazım. Köye gidemezsin bununla.
Tamam. Vay canına.
Bunun da köy yoluna girilmez hocam. Bu alınmaz bizim ülkede.
Kafa karıştırıcı.
Vallahi gidemez.
Açıklamalara bir bakar mısınız?
Demişken, drone'u görür-
Bunu tartışmak istiyorum gerçekten.
Abi gidilmez bu arabayla. Tokat.
Abi her alan araba köy yoluna gitmek için mi alınır mesela?
Abi evet abi. Niye alıyorsun amına koyayım arabayı?
Köye gidilir mi diye soru bu mu ya?
Ya bir de ben şeye de karşıyım abi.
Doblo'nun arkası pas tutmuş samimiyet diyorsunuz kanka, böyle şey olur mu ya?
Yok.
Bu alınır kanka ya.
Abi 10 milyon dolar vereceğim, arabayı sürmeyeceğim. Bana ne amına koyayım?
musun?
Görüyorum. Siz kendi evinin içine havuz yaptırmak istiyorum diye tartıştığımız 2 sene önceki adamlarsınız. Ne oldu oğlum size?
Yok abi ben yok köye gitmez bu arada. Dızcı doğru söylüyor. Dızcı katılıyorum dostum.
Onun adı Wing.
Köye gitmez tabii.
Bu kelimenin tam anlamıyla teslimatın geleceği.
Çarpar bu, sürter altı bunu.
Şuna bak.
İnanmıyorum, öylece bırakıverdi.
Çok kullanışlı. Paketlerinizi dakikalar içinde teslim edebilirler. Bunu test etmek için bir sonraki Vahşi Yaşam yarışması videomuzu çekerken bir yarışmacı için Wing uygulaması üzerinden erzak sipariş ettim.
Allah Allah.
Normalde kapıya teslimat yapsalar da Wing bu video için diğer tüm servislerden daha hızlı bir teslimat yaptı. Normalde bu birkaç saatte ancak gelebilecek ürün ormanın ortasına birkaç dakika içinde teslim edildi. Ve işte burada. S'more için gereken her şey dakikalar içinde geldi. Normalde Wing kapınıza veya bahçenize teslimat yapıyor.
Bu ne böyle? Uçan paketler mi?
Ve bu teknolojimize geçiyoruz.
Teşekkür
Hadi lan.
Bu da bizi tek bir tane bile tavuğu öldürmeden yüz binlerce kilo tavuk eti üretmeyi başaran Upside Foods'a getiriyor.
200 milyon dolar.
Bu inanılmaz bir
Yedirin amına koyayım, ne yediriyorsanız bize yedirin.
rakam çünkü et talebini karşılamak için her gün 220 milyondan fazla tavuk öldürülüyor.
Eray fena bir şey.
Bunun üzerine Upside Foods bu teknolojiyi geliştirmek için Ar-Ge'ye tam 200 milyon dolardan fazla para harcadı.
Nasıl yaptığımızı göstereyim.
Aa, lütfen hiç anlayamıyorum.
Bakalım abi.
2018'de bir tavuk yumurtasından hücre aldığımızda bir yumurtayı kırdık.
Tamam.
Az miktarda hücre alıp -80'e kadar inen bu şeyin içinde dondurduk.
Vay canına, ve bu hücreleri yüz binlerce kilo tavuk eti yapmak için mi kullandınız?
İkinci adımda bu hücreleri alıp nazikçe çözdürüyoruz.
Aa, inanılmaz. Bu bir tavuğun vücudunu mu simüle ediyor ve hücreler çoğalıyor mu?
Yeterli sayıya ulaştığımızda üçüncü adıma geçiyoruz.
Vay amına koyayım.
Ya.
Bunun içinde protein, yağ ve şeker var. Oradaki tavuk hücrelerini resmen besliyorum. Böylece çoğalıp tavuk etine dönüşecekler.
Doğru, evet.
Tavuk yemi kaba
Oğlum ben neyi fark ettim şu an biliyor musun? Biz o kadar çok olumsuz haber şeyler okuyoruz. Biz dünyayı unutmuşuz ha. Neler oluyormuş oğlum dünyada? Haber sayfaları birazcık şunlara bir bakın edin, bir araştırın, şunlara haber yapın ya. Bir bilelim, unutmuşuz ya. Bu kadar cahil değildik ya biz.
girdiğinde burada görmüş olduğunuz borulardan ve daha sonra fabrikadan geçerek sonunda buraya ulaşıyor.
Dünya gelişmiş oğlum.
Buradan bakabiliriz. İçeride yüzen tavuk hücrelerini göreceksiniz.
Vay canına.
Bayağı tavuk var.
Her 2 saniyede bir tavuk kadar et mi üretiyor bu?
Ya kanka adamlar neler neler yapıyor ya.
Evet, birkaç saniyede bir.
Ve tavukların hayatını kurtarmak Upside Foods'un tek avantajı değil. Bu tavuklar hastalanmıyor. Bu yüzden çiftlikte hastalık yayılması veya hasta tavuk yeme endişeniz de olmuyor.
Sizin dedeler de tüysüz ayı görünce cin geldi diyor hala da. Ya biz ne yapacağız kanka ya?
Gerçek olamayacak kadar iyi.
Jare'nin tavukçusu tavuğu buradan alıyormuş beyler.
Hadi gidip deneyelim.
Ha, lütfen denemem lazım. Tadını görmeliyim. Az önce yetiştirdiğimiz eti teste tabi tutacağız. Hadi bakalım, tanıdığım en iyi şeflerden biri olan Nick DiGiovanni'yi davet ettim. Bizim için iki sandviç hazırladı. Biri için bugün bir tavuk kesildi ve diğeri içinse hiç tavuk ölmedi.
Hadi bakalım.
Laboratuvarda yetiştirildi. Sizce hangisini seveceğiz?
Doğru pişirirsen farkı anlayamazsınız.
Tamam, bu iyi bir test olacak. Şimdi her iki sandviçten de birer tane veriyor. İkimiz de deniyoruz. Ne olduğu burada yazıyor ama Tarek ve ben bilmiyoruz. Şerefe.
Şerefe, hadi bakalım.
Ha, tavuk bu.
Tavuk.
Şimdi de bunu deneyeceğiz.
Şerefe ne ya?
Ne olduğu burada biz bilmiyoruz.
Şerefe.
Ya, işini aslı ayırt edemiyorum.
Bu kadar benzer olması ürkütücü. Yani ikisi de tavuk.
Ne olursa olsun ikisinin de tadı harika. Bence yetiştirilen bu.
Yanlış.
Hadi be.
Hadi buyur.
Yetiştirilen işte buydu.
Gerçekten farkı anlamadım.
Hadi buyur.
Nasıl olur? Ve
Orkun Işıtmak şuraya bir yıldız versin abi. Bir gitsin şuraya bir. Ben ondan sonra yerim. Ona göre hayatımı şey yaparım abi. Orkun Işıtmak.
Aynı tayfa gitmesi lazım.
O tayfa gitsin abi. Alın yanınıza birinizi. Çekin abi. Mr. Beast arkadaşsın o zaman. Şunu yap ya.
Çılgınca olan şu ki yakın gelecekte bu teknoloji trilyonlarca tavuğun ve diğer hayvanların hayatını kurtarabilir.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Artık cahil bütün vücudum sarmış, bana da yalan gibi geldi ya.
Bu da bizi korkunç kurdu resmen hayata
Yani bilimi kabul etmiyorum, anladın mı? Bu aşamaya gelmişim ben.
Oğlum harbiden. Abi chat abi. Oğlum dünyada oluyor böyle şeyler. Bak vallahi öğrenmemiz lazım ya. Bir şeyler oluyor oğlum.
Döndüren ve şu an yünlü mamutla dodo kuşunu geri getirmeye çalışan 400 milyon dolarlık Colossal'a getiriyor.
Aha!
Bu da kurucusu. Bugün göreceğimiz nesli tükenmiş hayvanların geri getirilmesinden sorumlu kişi.
Bilim insanlarımızdan biri olup sürece katılacaksın. Türleri geri getirme adımlarında yardım edeceksin.
Pek vasfım yok ama hadi. On binlerce yıl önce yünlü mamutlar her yere hükmediyordu. Ama buzul çağı bitince soyları tükendi ve geriye fosilleşmiş dişlerinde DNA'larını bıraktılar.
Kahve olur mu böyle bir şey?
Adamını dinlemiyor, kahveyi dinliyor.
Bu gerçek bir
Ben
Bana sordu amına koyayım, her şeyi reddedin.
Alaska'dan geldi ve 43 bin
Yok, ona verir.
Ya Doze bir dinle dinle. Adam anlatıyor dinle. Kahveyi niye soruyorsun amına koyayım dinle.
Kahve daha bilgili.
Bu dünyadaki en havalı şeylerden biri.
Gerçekten öyle. Ve bu mamutu geri getirme yolundaki ilk adım.
Bana da öyle geliyor, evet.
Bir yünlü mamut yapabilmemize kaç yıl var peki?
Bu 10 yıl bitmeden olacak.
Aa, inanılmaz.
Oha! Biz mamut mu göreceğiz?
Ay inşallah.
Ve ben gerçek bir mamut DNA örneği alarak buna doğrudan yardım ediyorum.
Mamut görelim ya.
İşte böyle. Mükemmel.
Tamamdır.
Başardın.
Bu 43 bin yıllık bir dişin parçası ve bu bir canlıyı hayata döndürmenin sadece ilk adımı oluyor. Sırada DNA klonlama var.
Hücreye girmek ve hücreyi transfer edip klonlamak için lazer kullanman gerekiyor.
Ha dur dur, şifreyi bir deneyeyim. Tamam. 1, 2, 3, 4.
Yok artık.
İçeri sızmak isteyen olursa haber ver.
Şifre 1, 2, 3, 4 değil. Şu turuncu pedala bir kez bas.
Aha.
Tamamdır.
Tamam mı? Şimdi sağ elinle o küçük pipeti hareket ettirip lazerle açtığın delikten içeri gireceksin.
Ha, tamam.
Az kaldı, evet.
Tamam.
Cerrahi hassasiyet.
Başardın.
Evet.
Ve şeyi de...
Mamut mu bu?
Ve işte oldu.
Evet işte bu.
Ha, tamam.
Evet.
Oldu.
DNA'yı başarıyla çıkardın Jimmy.
Ha, farklı birine koyacağım.
Bunu yapması normal mi?
Evet, yapabilir.
Öyle mi? Tamam.
Tamamdır.
Klonlama süreci buydu zaten.
Artık ben de klonlayıcıyım.
Şimdi ise...
Ben de o, merak etme.
Tabii ki de 20 bin izleniyor.
Bak diyoruz.
Eray gayet normal.
Evet.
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 Aa, sanki çok oldu.
Aa mamut.
<laughs> Hayır.
Aa.
Bu olması gerekenin tam tersiydi.
Lan ne yaptın amına koyayım Mr. Beast ya, vermeyin şu adama ya. Şimdi çıkacak bir de pul kanat çıkacak bir tane ya. Abi bak böyle böyle olmaz ha.
Hayvan klonlama
Sonra niye virüs çıkıyor?
Ha bu adam niye yapıyor abi? Bu adam kim?
Konusunda çalışmam gerek. Ama yünlü bir mamutu canlandırmadan önce DNA'sını bir fareyle birleştirip yünlü bir fare yaratmayı başarmışlar.
Bunlar etti ya, DNA. Ana lan bu neye benziyor bu?
Sadece birkaç yıl içinde Colossal aynı teknolojiyi mamutun neslini geri getirmek için kullanacak.
Lan bu ne?
Pekala.
Oğlum bu mamut yapacak bu.
Çılgınca bir soru.
Mamut yapacak bu ha.
Ona dokunabilir miyim?
Hayır.
Evet, ekibimiz dışında buradaki yünlü farelere dokunan ilk kişi sen olacaksın. Aslında ben bile daha önce sevmedim.
Resmen tarihte yakın zamana kadar hiç var olmamış bir hayvanı avucumda tutacağım.
Bu Dale.
Bu Dale.
Dale yumuşacıkmış.
Oğlum ne kadar tatlı bu ya.
Artık yünlü mamut DNA'm var. Almak isteyen satıyorum.
Hayır hayır, biri ellerini yıkasın lütfen.
Hayır, Colossal 400 milyon dolardan fazla parayı hem hayvanları geri getirmek hem de soylarını korumak için harcadı.
Sadece bu biyomahzende hali hazırda 1000'den fazla tür var.
Burada nesli tükenebilecek
Yazık gülüm günah, çıkartın o hayvanları oradan.
<laughs> Çıkartın kardeşim ya.
Çıkartın kardeşim.
Bir de o marka ne, Arçelik alsanıza kardeşim.
1000'den fazla tür bulunuyor ve siz ileride lazım olur diye DNA'larını saklıyorsunuz.
Çamaşır makinesine atmışlar hayvanları amına.
Kesinlikle.
Bu müthiş bir şey. Bu arada ben şu yüzlerce yıl saklanabilecek örnekleri etiketlememe izin verdim. Bu numuneler nesli tehlike altında olan düzinelerce türe ait.
Var mı?
Kapat şimdi.
Kapacı içine tükürüyormuş değil mi?
Tamam. Ve bunlar yıllarca, on yıllarca orada kalabilir.
Evet, on yıllarca.
Ama bu türlerden birinin nesli tükenirse kan ve dokusunu alıp klonlayabilirsiniz.
Canlandırıp klonlayabiliriz. evet.
Bunu niye herkes bilmiyor? Çok acayip.
Şuraya gidip şuraya tuvalet zannedip Apokalipsleri şuraya sıçma olayı ya.
Ve gitmeden önce
Burayı çok lazım.
onlara küçük bir
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Mr. Beast'in en beğendiğim videosu oldu bak. Ben böyle bilgili videoları severim. Bilgili bir adamım ya.
sürprizim var.
Bilgi birikimi olan bir adamım.
Sen böyle şeyler izliyorsan beni de çağır kanka.
Bir ricam olabilir mi? Tarek uzat şunu.
Tamam vallahi.
Bu etten yapılmış bir pasta ve sizin de neslini geri getirdiğiniz iki tane ulu kurdunuz var.
İzleyici birlikte ondan sonra. Bu ne? Bak geldi yine ya.
Kurtların gizli tutulduğunu biliyorum ama bunu size verirsem siz de pastayı onlara yedirirken çekseniz olur mu?
Lütfen gösterin onları. Lütfen.
Kesinlikle yaparım.
Tamam, bu cevabı sevdim. Ve ben sözünü tuttu. Evrendeki yegane iki ulu kurdu izliyorsunuz. Resmen geçmişten diriltilmişler. Kendilerine özel etli pastanın tadını çıkarıyorlar.
Oğlum ya, çok güzeller ya.
Görünüşe göre tüm hayvanları kurtarmakla insanları kurtarmak arasındaki tek fark 100 milyon dolar. Ve bu bizi yarım milyar dolarlık bu biyosfere getiriyor.
Eray burası çok fena amına koyayım.
Ki bu diğer gezegenlerdeki insan hayatının resmen bir taslağı oluyor. Gelin bir günlüğüne Mars'ta olalım.
Neredesin kral?
Hadi bakalım.
Bu biyosfer Mars'taki evimiz olabileceği için orada yaşamak kendi oksijenini, suyunu ve gıdasını üretmesi gerektiği anlamına geliyor. Şimdi gelin çocuklar, arkanızdan kapıyı kapatmayı da unutmayın. Şu an biyosferin içine mühürlenmiş durumdayız. Yani bu kıyafetleri çıkarabiliriz. Şimdi burun kısmına nazik davran.
Tamam. İyi misin?
Ya evet.
Harika.
<laughs> Tamam. Vay be, astronot olmak sandığımdan daha zormuş. Marslı olarak ilk günümüze başlama vakti. Henüz Mars'ta olmasak da bu biyosfer dünya yaşanmaz hale gelirse insanlığı kurtarabilir.
Hadi bakalım.
Bu biyosfer insan hayatını sürdürmek için gereken her şeye sahip.
Sana sevgili de var mı?
Bu bir biyosfer, tanrı değil. O kadar da değil yani. Burası tıpkı Minecraft
Lan yalan ya, gerçek olsa Mr. Beast mi yapar, Trump'a yaptırırlar. Farklı bir bakış açısı.
Gibi 5 farklı biyoma sahip. Size en ilginç olanlarına, yani yağmur ormanına götüreceğim. Farkında mısınız bilmem ama buradaki bazı bitkiler 30 yılı aşkındır burada yaşıyor.
Dostum bu Tarik'ten bile yaşlı.
Hayır değil aslında.
<laughs> Aa, yaşıtlar mı?
<laughs> Evet. Şimdi buradan sağa doğru yürümeye devam edersek yağmur ormanı yağmur bile yağdırabilir.
Resmen yağmur yağıyor.
Sadece biyosferin sol tarafına yağmur yağdırmalarını söyledim.
Ya ne oldu abi bu dünyaya ya?
O yüzden ben kuruyum, siz ıslanıyorsunuz. Üşüdünüz mü?
Evet, buz gibi.
Ha, gelin o zaman yağmayan tarafa geçeyim.
<laughs> Harbi yağmıyor burada.
Hani şu yılbaşında kar küreleri vardır ya.
Evet.
İşte bu biyosferde öyle. Güneş sistemindeki herhangi bir gezegene koyabileceğiniz kendi mini dünyanız. Gerçek dünyadaki gibi sadece yağmur ormanı yok. Şimdi ise savana geçiyoruz. Savan biyomu gıda yetişmesi için en ideal iklim oluyor.
Hadi bakalım.
O yüzden 5 biyomun en önemlisi de bu. Bunlar da gördüğünüz gibi hayalet biberler. Nolan bir denesene.
Tabii. Oh. <coughs> Aslında hayır, su lazım. Bana acil su lazım.
Ya, hayalet biber o sonuçta.
Çok acil.
Nolan, Mars'ta fazla suyumuz yok.
Ne oluyor lan?
Boşa harcama. Süt iyi geliyormuş.
O ne oğlum, oha.
Bir sıvı karameli çikolatamızı denemek ister miydin?
Konuşmayı kes de ver şunu.
Ve tıpkı Nolan'ın ağzı gibi yanan çöl biyomundayız. Pekala, girmek yasaktır levhasını boş verin. Rüzgarı hissediyor musun?
Bekle, içerideyiz.
Böyle rüzgarlar ağaçların güçlenmesi ve dik durması için aslında çok önemli. Ve bu biyosferden çıkan sayısız bulgudan sadece biri araştırmalar için harika. Pekala baylar, burası bir bataklık oluyor ve bunun havalı yanı... Birini alsanıza.
Bu ne ki?
Tadı tıpkı patates cipsi gibi. Çılgınca değil mi? Kıtır kıtır.
Tuzluymuş.
Yediler her şeyi ya.
Evet, Mars'ta yemek falan haşlarken bunu içine atarsınız, yemek direkt tuzlu oluyor.
Ne? Harikaymış.
Ve bu da bizi son biyoma getiriyor. Okyanus.
<laughs> Vay be.
Şuna bakın.
Bayağı su varmış.
Hadi.
Resmen plaj.
Biyosferin içinde gerçek bir plaj. Burada yaşamak için gereken her şeye sahip olduğumuza göre hadi bir Mars yemeği yiyelim.
Hayalet biber yok ama.
Ekstra hayalet biberli. Hadi bakalım. Bu 10 dönümlük bir araziyle aynı miktarda gıda üretebilen dikey bir bahçe. Sadece 20 yıl önce böyle bir bahçeyi işe dönüştürmek neredeyse imkansız olurdu.
Kanka bu sistemi Türkiye'de evde yapanı gördüm, evet tam ben onu söyleyecektim, bunu
Ama Shopify
Abi bunlar dünya yaşanmaz bir hale gelince kullanılacaksa bu bitkileri sulamak için suyu nereden bulacaklar?
aldılar içeri.
sayesinde artık iş kurmak hiç bu kadar kolay olmamıştı.
Yemin ederim az önce aynı soruyu soracaktım.
Bu
Abi zaten
Şu videonun linkini atsana bana ya, Cimer'e göndereyim.
abi bir şey söyleyeceğim. Mars'ta zaten şey demiyorlar mıydı? Buz bulundu, yok su bulundu falan diye. Yani onu yapacaklar demek. Buz bulundu. Su yok ama buz.
videodaki teknolojilerin dünyayı değiştirmesi gibi Shopify'da iş kurma dünyasını değiştirip her şeyi oldukça kolaylaştırdı.
Ice latte yaparsınız ondan. Bilmiyorum kanka, o kadar bilgili bir adam değilim yani.
Yani şöyle örnek vereyim, Shopify'da her 26 saniyede bir satış size sahipsiniz.
Ya kaç tane sponsor aldın ha?
Bunların fütüristik olması çılgınca ama aslında o kadar da uzak değil. Mesela bir gün biri Nolan'la konuşur da çocuğu olursa o çocuğun gerçekten Mars'ta büyüme ihtimali var.
Videodaki her şey ulaşılabilir.
Çocuk sahibi olman hariç. Burada gördüğünüz hiçbir şeyi Mars'a ışınlanmıyor elbette. Onları götürecek bir roket lazım. Ve o roket şu an Starship. SpaceX'in 1 milyar dolarlık teknolojisi. SpaceX bizi Mars'a binlerce roket fırlatıp insanlığı çok gezegenli bir tür yapma planlarını görmemiz için buraya davet etti ve biz de geldik.
Şuraya bak.
Starship burada gezegenin en büyük binalarından birinde yapılıyor.
Neden bina bu kadar büyük ki?
Sonuçta bir uçtan ham maddeler giriyor, diğer uçtan roketler çıkıyor.
Şunun gibi mi?
Evet, yani baksana her yerde roket parçaları var. Ve Starships'in başkan yardımcısı burada bize bu teknolojinin geleceğimizi nasıl belirleyeceğini gösterecek.
Burası Starship'in içi.
Vay canına.
Bakalım.
Birkaç yıl içinde Ay'a, kısa süre sonra da Mars'a insan göndereceğiz.
Mars bileti satılıyor mu?
Evet, bunu sonra konuşalım.
İlk ben.
Ve bir kere de binlerce Starship mi gidecek?
Binlerce Starship.
Ve her
Allah Allah.
biri 100 kişi mi alıyor?
Evet.
Aman tanrım. Millet, gelecek çok acayip. Aşırı heyecanlıyım. İnsanlığın yaptığı belki de en havalı şeyin içinde gezerken can alıcı sorular sormak istedim elbette. Starship uzayda hiç tanımlanamayan bir nesneyle karşılaştı mı?
Oğlum benim harbi yurt dışı yazsa burada geçerli mi acaba lan?
Henüz değil. Yani bahsetmek
Oğlum dünyada değilsin ki.
Mantık olarak evet, ben gidebilirim. Mars.
Yurt dışı oğlum, galaksi arasında dolaşıyorsun yani.
Ne bileyim, belki galaksi olarak mı yasak yedim acaba?
Evrendesin, nasıl?
Peki kamera dışında sorsaydım cevap değişir miydi?
İmzan silindi oğlum senin.
Hayır.
Her neyse devam edelim. Buradaki herkesin bu kadar sakin olması çok ilginç. Hepsi harıl harıl çalışıyor ama bence roket inşa ettikleri gerçeğine alışmışlar artık. Bu çok acayip. Bir roket üzerinde çalıştığınızın farkındasınız değil mi?
Kağıthaneden mekik mi kaldıracaksın ama?
Evet.
Bu çok acayip bir şey değil mi?
Evet öyle.
Farkında olmasalar o zaman korkardım.
Ve bu ikisinin yaptığı roketler tamamen yeniden kullanılabilir Starship'ler. Ve atmosfere tekrar girdiklerinde lavdan daha sıcak sıcaklıklara dayanıyorlar. Bu yüzden SpaceX ekibi özel bir ısı kalkanı sistemi geliştirdi.
Isı kalkanı karolarından bahsediyorduk. Bak bir tane var burada. Nasıl sence?
Tamam. Isı kalkanı karosu mu bu?
Evet, gerçek bir ısı kalkanı karosu.
Çok hafifmiş ama. Bekle, tut şunu.
Çünkü onlardan tam 18.000 tane var.
Strafor gibi.
Bu ne kadar ısınıyor?
O kadar ısınıyor ki pürmüz ateşi bile içinden geçemez.
Yani elimi buraya koysam, bunu da üzerine koysak, sen de pürmüzü buna tutsan ne olur?
Tutarım, tamam.
O kadar güveniyor musun?
O kadar güveniyorum.
Tamam, test edelim o zaman, bir pürmüz verin.
Hadi. Hadi abi.
Onan formu nerede?
Forma falan hiç gerek yok.
Aa, pürmüz de Starship'e benziyor tabii ki. Bu şirketin bu yanına bayıldım. Gerçek olduğunu görmeniz için deneyelim.
Yak abi Mr. Beast'e.
Şuna bakın. Carl sen de.
Çok isterim.
Ha, ben tutuyorum. Bekle bekle dur, elimi yakma.
Tabii ki.
Vay canına. Bakın turuncuya dönüyor. Bu 1100 derecenin üzerinde ama elimde hiçbir şey hissetmiyorum. Bilim harika bir şey. Şimdi dokunsam ne olur?
Muhtemelen yakmaz ama yani şey.
<laughs> Ne diyor bu saf der gibi bakıyor. SpaceX aynı anda yüzlerce Starship inşa ediyor.
Adama söyledi.
Resmen de araba üretir gibi roket çıkarıyorsunuz yani.
Ya ne diyor ya, geç işte anlat.
Kesinlikle. Bu temel olarak roket yapan bir otomobil hattı.
Neyse ki sonunda sivillerin girmesinin normalde yasak olduğu bir şeyi yapma izni aldım.
Burası flap kısmı. Tüm karolar buraya monte ediliyor.
Ben takabilir miyim?
Bir sorayım. Roketin havaya uçmasını istemeyiz.
Ha, elbette.
Yani daha önce hiç eğitimi olmayan birine uçuş donanımı taktırmamıştık da o yüzden.
Ya dokunma kardeşim ya. Mamutları bozdu zaten, dur ya.
Şimdi elimizdeki şey bu ısı kalkanı
Belki onunla gidecek insanlara bir şey olacak ya.
karosu.
Tamam.
Bunu koyuyoruz. Kenarları katlayıp karoyu yerine oturtuyoruz.
Harbi ben gitmiyorum aga. Belki buna denk geleceğim. 244 bak unutmayın ha.
Çift taraflı bant mı lan o kullandıkları?
Bak 200
Bunu koyuyoruz.
Evet.
294 244 mi 294 mu o?
Kenarları katlayıp karoyu yerine oturtuyoruz.
Tamam. Ben buna binmem aga.
Ve bunu sen yapacaksın.
Ha öyle mi?
Ama tek hakkın var.
Ha.
Geri dönüşü yok yani.
Ha.
Yani hata yaparsan çıkarmak için kırmamız gerekir.
Gerçekten mi?
Evet. Hiç baskı yapmayalım.
Bundan büyük baskı olmaz.
Tamam hadi bakalım. Artık roket mühendisiyim.
Evet, doğru yaparsan bu uzaya gidecek. Ama yapamazsan kötü olur.
Ha, sökmeniz mi gerekiyor? Yani Hayır mı?
Kesinlikle.
Yanlış taraf.
Kesinlikle yanlış.
O kadar da kolay değil demek.
Şimdi itebilirsin.
Bastıracak mıyım?
İşte böyle.
İşte
Tamam.
Başardın.
Ha, şimdi de karoyu imzalıyorum. MB, Mr. Beast. Eğer herhangi bir sebepten bu karo roketin patlamasına yol açarsa, şu an izlediğiniz her şey yapay zeka ürünü, gerçek değil, gerçek olduğunu kanıtlayamazsınız.
Ben görgü tanıyayım ama.
Sen de YZ'sin. Patlaması durumunda yani. Bu
Bak şimdi yamuk mu yaptı o?
YZ ne demek lan?
Kanka yamuk yaptı ya.
Zengin şakası herhalde.
Sen de YZ'sin. Patlaması durumunda yani. Bu milyar dolarlık fabrika ne kadar devasa olsa da Starship'lerin son adımı için hala yeterli değil. Az önce gösterdiğimiz her şey birleştirildiğinde Starship nihayet bu koca boyuta ulaşıyor.
Bu ne ya?
Kamera hakkını veremiyor bence. Bu alet gerçekten de devasa boyutlarda. Bir gün bununla uçup farklı bir gezegene gitme ihtimalimiz oldukça yüksek. Çok acayip. Ve turumuzun sonunda bizi kampüs çevresinde uzaya gitmeyi bekleyen diğer tüm roketleri görmeye götürdüler. Sosyal medya ve haberler geleceği çok karamsar ve korkunç gösterebiliyor. Ama dürüst olayım, bu videoda gördüklerim bana umut verdi. Engellilere hayatta yeni bir şans vermek için geliştirilen o müthiş biyoteknolojiden, havada resmen uçan ve dünyayı nasıl gezdiğimizi yeniden tanımlayan arabalara, hayvanları acı çekmekten ve nesillerinin tükenmesinden kurtaran DNA teknolojisine kadar, başka gezegenlerde yaşamayı öğrenmeye ve bizi oraya ulaştırmaya kadar insanlığı bir zamanlar ulaşılamaz sandığımız dünyalara taşıyor.
Güzel videoydu, beğendim.
Ve bana sorarsanız gelecek epeyce heyecan verici.
Haydi bakalım.
Eray, senin yasak bitsin, sen de git buraya.
Gidelim abi, gidelim. Maç 1-1 mi bitti?
Eray seni şeye gönderelim.
Abi,
Evet,
sana.
Ben dedim. Ben dedim.
Seni Arsenal batırdı ya.
Fenerbahçe Göztepe maçı, Fenerbahçe.